Diye değerlendirmeye gayret ediyoruz. Şimdi Binali Yıldırım'ın açıklamaları vardı. Binali Yıldırım ne demişti? Çok ciddi bir iyileştirme yapılacak dedi. Şimdi hepimiz merakla bekliyoruz. O ciddi iyileştirme nedir acaba? E, kime göre ciddi bir iyileştirme? O ciddi bir iyileştirmenin tutarı e, kime göre çok ciddi bir iyi? Onu da bilmiyoruz ama bugün bence bir miktar Binali Yıldırım'ın bu umut veren açıklamalarına karşı AK Parti Grup Başkan Vekili'nin e, Abdullah Güler'in bir takım açıklamaları oldu. Şimdi burada da biraz insan ister istemez kafası karışıyor. Bakın ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki emekli maaşları ile ilgili çalışma şu anda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız etki analizleriyle beraber bir çalışma yürütüyor. Bakın bu etki analizleri kelimesini unutmayın. Bir kenara yazın. Şimdi döneceğiz oraya. Meclis açıldığında bunu değerlendireceğiz. Bakın meclis açıldığında bunu değerlendireceğiz. Sonuç itibariyle benim bir orandan bahsetme imkanım yok. Tabi süreci e, açısından da bir şey deme imkanımız yok. Unutulmamalıdır ki Türkiye, bakın Türkiye altı Şubat tarihinde on bir ilimizde, yani Bulgaristan büyüklüğünde bir alanda büyük bir deprem felaketi yaşadı. Sadece bu sene bütçe imkanlarımızdan yedi yüz altmış beş milyar T L AFAD Başkanlığı ile Çevre ve Şehircilik İklim Başkanlığı'na aktarıldı. Binali Yıldırım'ın açıklamalarına göre bence biraz kafa karışıktır, kafa karıştırıcı açıklamalar bunlar. Çünkü Binali Yıldırım benim aldığım bilgiye göre meclis açıldığında çalışma yapılacak e, ve çok ciddi bir iyileştirme yapılacak denildi. Şimdi AK Parti Grup Başkan Vekili diyor ki evet bir çalışma var. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bir çalışma var. Etki analizleriyle beraber bu çalışma yürütülüyor diyor. Ne diyor biliyor musunuz? Orada şunu söylüyor. Etki analizini duyunca aklınıza şu gelsin. Bu iş Hazine ve Maliye Bakanlığı'na ne kadar yük getirir? Hazine ve Maliye Bakanlığı bu e, emeklilerle ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Yap- Bakanlığı'nın yaptığı çalışmayı ya da çalışmaları, bana göre çalışmaların hangisini kabul edebilir? Hangi formülü kabul edebilir? Ya da kabul eder mi? Ya da işte bunu Ekim'de mi yapar? Yıl sonuna mı bırakır? Bu etki analizi kısmı işin mali boyutuyla alakalı, Maliye Bakanlığı ile ilgili kısmı. Şöyle de bir şey söylüyor bakın devamında. Benim bir orandan bahsetme imkanım yok diyor. Tamam, güzel olabilir. E, sonuçta çalışma yapılıyor dediniz. Ama bakın yine işin günün sonunda şöyle bir şey diyor. Yine depremden bahsediyor. E, yani diyor deprem oldu unutmayın diyor. Yani evet böyle bir çalışma var ama hani deprem de oldu bir yandan meselesi. Bu aslında çok tanıdık bir söylem. Bunu Cumhurbaşkanı da söylemişti. Farklı AK Partili isimler de söylemişti. Hani bu bir çeşit empoze ediliyor. Bakın Yani biz işte bunu veremiyoruz ya da işte vereceğimizin çok altında veriyoruz ama bunun bir sebebi var mesajıyla empoze edilmeye çalışılıyor. Ama AK Parti Grup Başkan Vekilinin verdiği bu mesajı da biraz benim kafamı karıştırmadı değil. Şimdi e, bunu bir yere bağlamak lazım. T G R T Haber. T G R T Haber'in bir görseli var değerli izleyenler. Hem onu paylaşayım sizlerle hem son bölümde onu bir konuşalım. Bu bir iddia. Bu iddialar bugünlerde konuşulup ediliyor. Şimdi T G R T Haber üç e, formül diye e, bir yayında üç formül olabilir diye üç formülü söylüyorlar. Bilmediğimiz şeyler değil. İşte bunlardan bir tanesi seyyanen zam. E, seyyanen zammı biliyorsunuz. İşte örnek veriyorum, üç bin lira seyyanen zam verildi. Bütün emeklilere üç bin lira veriliyor. Orada yedi bin beş yüz lira alanlar şunu karıştırmasın. E, onların gerçek maaşına seyyanen mi verilecek ya da farklı bir şekilde mi yükseltilecek? O şu an için bilinmiyor. Ama seyyanen zam birinci formül, oransal zam birinci formül. O da şöyle, oradaki iddiayı aktarıyorum. İşte yüzde yirmi beş verildi. Buna yüzde on beş yirmi daha eklenebilir Ekim ayında. Üçüncüsü ise kademeli zam. Şimdi şu gördüğünüz görseli görsele bir bakın. Görselde e, kademeli artış gündemde, kademeli artış nasıl olacak diye paylaşılmış ve bir takım bir tablo hazırlanmış. E, o tabloda şunlar yazıyor. yedi bin beş yüz lirayla on bin lira arasına en yüksek zam oranı. on ile on beş bin lira arası alanlara daha düşük oranda zam. on beş ile yirmi bin lira arası alanlara en düşük oranda zam. Bu tablo daha önce de paylaşılmıştı ama bu şekilde paylaşılmamıştı. Kademeli zam diye paylaşılmıştı. Şimdi zaten bakın burada bu haber, haberdeki çelişkiden bahsedeceğim. Bu olur olmaz meselesi değil de buradaki çelişkiden bahsedeyim. Abi zaten günlerdir şunu tartışmıyor muyuz? Yüksek prim ödeyenler ne olacak? Böyle bu sistem gitmez. E bu, bu sefer primin bir anlamı kalmayacak. S G K'yı tehlikeye sokacak. E, demiyor muyuz? E şimdi örnek veriyorum. Bu tablodaki şeyi hayata geçirdiniz. Dediniz ki yedi bin beş yüz lirayla on bin lira arasında olanlara ben işte kardeşim yüzde otuz zam veriyorum. on ile on beş arası alanlara yüzde yirmi veriyorum. on beş ile yirmi arası alanlara yüzde on veriyorum. E bu sefer yine şu oluyor. Yüksek prim ödeyenler yine atılıyor yani bir kenara. O yüzden ben bunun açıkçası çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Yani tekrar tekrar bunu yapıp tekrar tekrar aynı sonucu beklemek ve e, burada tek tipliğe götürmek ne kadar mantıklı? Bu tepkileri ne kadar düşürür? E, o yüzden bu bence yeni adaletsizliklere de yol açar. Yani bu kademeli zamda e, alttan başlayarak yüksek zam verip üsttekilere, prim ödeyenlere az zam verelim meselesi şu anlama geliyor. E, üstten alıyorsunuz parayı, oradaki yüksek prim ödeyenlerden paralarını alıyorsunuz, alta dağıtıyorsunuz. Bu böyle değil yani. Siz burada yapmanız gereken şey şu.
Bir taraftan almazsınız, oranın adaletini bozmazsınız, oraya haksızlık etmezsiniz. Kendiniz farklı bir adalet mekanizması verirsiniz. Herkese hak ettiği gibi refah seviyesinde bir maaş verirsiniz. Ama böyle şeyler tekrar gündeme gelmeye başladı. Biraz toparlayacak olursak Binali Yıldırım'ın bu açıklamaları, Binali Yıldırım'ın söylemleri, umutvari söylemleri üzerine AK Parti Grup Başkan Vekili'nin e, bence biraz kafa karıştırıcı açıklamaları. Yarın bunu Çetin Bey'e de soracağım. Hem Binali Yıldırım'ın açıklamasını hem Abdullah Güler'in açıklamasını birlikte bekleyip görelim. Ama bana sorarsanız Eylül'ün ortasından sonra çok ciddi bir şekilde iktidar kanadı kamuoyuna dönüp bakacak. Yani emeklilerin tepkilerine bakacak ve oradaki sürece göre bence bu süreç şekillenecek. Ee, bunu dünkü yayında da söylemiştim. Tekrar altını çizmek istedim. Peki. Ee, değerli izleyenler, e, Kemal Bey demiş ki biz boşuna mı okuduk demiş. Evet, bugün sizin söylediğiniz konuyu şey de söyledi. Çetin Bey, e, Emin Bey de söyledi. Ya dedi ki o zaman ne gerek var arkadaş, hani e, kimse uğraşmaz yani, herkes tek tip maaşla e, verdirtip geçer diye söylemişti. Aynı söylediğiniz gibi yani mesele maalesef. E, Nur Başar demiş ki emekliye iyileştirme yapılacak. Ekim'de toplanıp çözeceğiz cümlelerine ikna olunması mümkün değil. Ee, icraata bakılıyor. Seyyanen ve herkes aynı oranda yüzdelik zam yapılsın. Adil olan bu sistem. Evet, aynen öyle. Herkes hak ediyor. Hak ettiğini versin yani. Ee, şöyle bir bakıyorum hemen. Yukarıya doğru çıkıyorum. Böyle kademeli artış mı olur yazmışsınız. Aynen. Yani bana da biraz şey geldi. E, garip geldi. Çok ciddi zam yapacaklar. En düşük emekli maaşı on bin lira <laughs> olacak diye Orhan Bey biraz böyle ironiyle karışık bir şey yazmış. Haklı olarak. Bu ciddi zammı da birlikte göreceğiz. Valla ben bunları bir kenara yazıyorum. Yani acaba, yani merak ediyorum bakalım bu ciddi zam ne olacak? Nasıl bir ciddi zam olacak? Ee, nasıl Vedat Bilgin'in açıklamalarını seçim sonrası hatırlattıysak, yani Binali Yıldırım bunu açıklıyor. Bakalım yani o ciddi zamdan kasıt nedir? Dün İsmail Saymaz'ın bir e, açıklaması vardı. Diyordu ki ya arkadaş bu kadar meseleyi uzatmaya falan gerek yok. E, bu diyor havuz problemi mi? İşte çözün yani bu işi. Ne vereceksiniz? Yani günün sonunda belli ki vereceğiniz rakam belli. Asgari ücretin altında bir rakam vereceksiniz demeye çalışıyordu. Kemal Bey diyor ki size e, kariyerimi özetleyeyim. dört yıl üniversite demiş, orada kalmış. Eee Murat Bey, Ekim'de seyyanen zam olacağını düşünüyor musunuz? Betül Hanım, şimdi bir sürü senaryo var. Bu senaryoların arasında seyyanen zam da içerisinde yer alıyor. Ama bakın, burada artık işler öyle bir noktaya geldi ki ben bir formül üzerinde çalışıldığı fikrinde değilim. Artık Türkiye'de yönetim, yani özellikle seçimden sonra şu hale geldi. Birden fazla çalışma yapılıyor. Tabii bu benim kişisel fikrim. Bu çalışmaların etki analizi yapılıyor ve bunlardan hangisi makulse, uygulanabilecekse, kabul edilebilecekse Cumhurbaşkanı'na sunuluyor. Cumhurbaşkanı da bunu kabul ediyor. O yüzden bugünden ya işte seyyanen zam olur, kademeli artış olur, en düşük emekli maaşları şuraya gelir demek bence varsayım sadece. Varsayım yani. Çünkü bir günde, bir saatte değiştir yani bu. Bugün denilir ki seyyanen, bir saat sonra işte kararı açıklayacağız, değiştirdik kademeli. Ya böyle gidiyoruz çünkü. Sistem biraz böyle gidiyor. O yüzden de maalesef durum bu.